Bak hele giremiyor muyum oraya? Taşıyorum ama.
Nerede elim?
Nerede? Oo.
Bayağı bir gidiyor değil mi ileri?
Gidiyor ya. Allah esirgesin, burası uçtum.
Yetişebildin mi?
Dur usta. Gitme ileriye.
Ver bana. Bırak.
Çekiyor mu kameraya?
Tamam kızım, tamam.
Ya.
<laughs> Seni kurtardık.
Al bunu da usta.
Bırak.
Anneyi ve yedi tane yavruyu da alarak e, bakım evimize getirdik. Annemiz ve yedi tane yavrumuz bakım evimizde mutlu yuvalarında yatıyorlar. İnşallah e, süt emme kısmını tamamladıktan sonra her birini sahiplendiririz. Mutlu yuvalarına kavuşurlar. Anne diye kısırlaştırırız. O da daha sonra başka bir tarafından sahiplenilebilir. Şu an gayet mutlular. Tek tek muayeneleri yapıldı. Herhangi bir sağlık sorunu yok.